Üzerime binme. Arkadaşlar bir önceki videomda öldü demiştim ya. Yalandı yalan. Bu kedi dayanıklıdır. Cinsiyeti erkek. Geçen gün onu salıncakta salladım ama atladı gitti. Birazcık rahatsızlandı, veterinere götürdük. Ben bir an öldü sandım. Ama yaşıyor hala. Her tarafımı tüy yapacak. Oo kafam. Uy. Arkadaşlar ama iyi tarafından bakarsak sancağa bineceğim. Şimdi ayağınızı buraya koyun. Şimdi. Sancağa bindik arkadaşlar. Wow. Sancak sallandı. Neyse indik. Lan bu benim ayağımı mı kokluyor? Vıy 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 vıy. Mandal. Gel lan. Sana bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir de lan sen kuyruğuna mandal mı bağladın? Çıkar lan onu. Tehlikeli işlerden haberi yoksa. Arkadaşlar bu bazen benim elimi kuş sanıyor. Bazen de dostu sanıyor. Kavga ediyor. Bakın şimdi. Au, au. Hadi lan. Yakalıyorsa yakala. Hadi sene. Hadi sene ya. Bu çok yavaşsın. 5 dakika sonra.